Evet, hepinize merhabalar. Bugün mültecilerle ilgili konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz bir açıklama yaptı ve Türkiye'ye şunu söyledi. Biz size parasını verelim, siz bu mültecileri, Afganlar, Suriyeliler olsun ve diğer ülkelerden gelenler olsun, biz size parasını verelim, siz onları kendi ülkenizde tutun. Tabii ortaya çıkacak bütün toplumsal sorunları da kendi başınıza halledersiniz demeye getirdi aslında. Şimdi bana göre bu çok ırkçı, çok faşistçe bir açıklamadır. Bununla ilgili arkadaşlar ben size bir hikaye anlatmak istiyorum. O Sebastian'ın açıklaması tabii ki her yerden tepki geldi. Yanlış bir açıklamaydı. Şimdi bununla ilgili ben bir hikaye anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle, soru şu şekilde ben sorayım size. Sizce dünyanın mülteciler konusunda en akıllı davranan, yani mültecileri dezavantaj değil de dezavantajken avantaja çeviren ülkeler kimler ve bunu nasıl başardılar? Şimdi Yusra Mardini'nin hikayesini anlatmak istiyorum ben size. Yusra Mardini 15 yaşında Suriye İç Savaşı'ndan ablasıyla birlikte, Sarah'la birlikte Şam'dan. Bu arada Yusra Hristiyan bir ailenin kızı olarak dünyaya geliyor Suriye'de ve orada yüzücülükle uğraşıyor. Yani yüzme kursuna falan gidiyor. Şimdi iç savaş çıktıktan sonra ablasıyla birlikte Şam'dan Beyrut'a, Beyrut'tan da İstanbul'a, daha sonra İzmir'e, Ayvalık'a ve Ayvalık'tan da bir bota bindirilerek, oradaki bağlantıları tabii nasıl kurmuş orasını henüz bilmiyoruz. Bir bağlantı kurarak Midilli Adası'nı, yani Yunanistan tarafına varmaya çalışıyor ve bindikleri bot 18 kişilik bir kafile ve bu bot yolun yarısında arkadaşlar arızalanmaya başlıyor. Tabii Sarah ve ablası, pardon Yusra ve ablası yüzücü oldukları için botu yaklaşık 4 saat boyunca çekerek Midilli Adası'nı, yani Yunanistan kara sınırına varmaya başlıyorlar. Oraya vardıklarında Yunanistan askerleri tabii bunların ne şekilde nasıl buraya geldiklerini sorgularken durumu fark ediyorlar ve Yusra Mardini'nin yaptığı bu başarıyı 4 saat boyunca Midilli Adası'na kadar botu çekme başarısını yetkililerle paylaşıyorlar ve orada Yusra'nın hayatı bir anda değişiyor. Peki nasıl değişiyor? Şu şekilde. Yusra'yı bir nevi yani havada kapıyor diyebilirim. Şimdi bununla ilgili Türkiye örneğine geleceğim. Şimdi Yusra'yı önce Almanya'ya götürüyorlar. Oradan Avusturya'ya, sanırım daha sonra Belçika'ya götürüyorlar ve Almanya'da burs veriyorlar, eğitim veriyorlar, tercümanlık hizmeti veriyorlar. Yani bir sporcunun ihtiyacı olan bütün hizmetlerden aslında yararlandırıyorlar. Ve aradan kaç yıl geçiyor? 2015'ten 2021, yani 6 yıl sonra bugün baktığımız zaman biliyorsunuz bugünlerde Tokyo'da olimpiyat sporları yapılıyor, şampiyonluğu yapılıyor. Şimdi Yusra dediğimiz kişi bugün Almanya adına arkadaşlar yüzücülük konusunda Almanya adına yarışıyor. Şimdi orada baktığınız zaman Alman ülkeleri Yunanistan, Belçika, Portekiz, İtalya hepsi farklı farklı alanlarda mültecilerden yararlanıyorlar. Mesela Yusra'nın başına geldiği gibi aynı şekilde Yunanistan'da mesela yapıyor. Başarılı olan sporcuları, farklı farklı meslek gruplarından olanları alıp eğitip ve dünyaya kendi başarısı olarak bunu gösteriyorlar. Bugün mesela Tokyo Olimpiyatlarına baktığımız zaman bütün dünya Almanya'yı alkışlıyor. Almanya'nın dünyaya bir insanlık dersi verdiğini söylüyorlar. Ondan sonra Alman medyası sürekli Yusra ile röportaj yapıyorlar. Yusra'nın hayat hikayesini Netflix'te Yüzücüler ismiyle Netflix dizisi haline getiriyorlar. Yani baktığınız zaman aslında Almanya ve bu diğer ülkeler, saydığım ülkeler mülteciler konusunda akıllı davranmışlar. Peki gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de durum nedir? Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan bugüne kadar Suriyelilerle ilgili 40 milyon dolar harcadık. Bir 40 milyon, 40 milyar, 40 mı 40 milyon tam olarak orasını bilmiyorum. Yani buna benzer rakamlar paylaşmıştı ve gerekirse bir 40 milyar dolar daha harcarız şeklinde bir açıklama yapmıştı. Şimdi 5,5 milyon Suriyeliyi bize verdiler. Peki bunlar içerisinde biliyorsunuz biz 1,5 yıldır tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de Covid'le mücadele ediyoruz. Bunlardan kaç tanesi aşılandı? Bunlardan kim ne iş yapıyor? Geldiği ülkede sabıkası var mı? Bunlar nasıl giriyor ülkeye? Bunlar hiçbir şekilde sorgulanmıyor. 5,5 milyon Suriyeliyi affedersiniz bize itelediler, kakaladılar bize. Başınızın çaresine bakın şeklinde bizi ortada bıraktılar. Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa ne diyor? Biz size şu kadar para vereceğiz. Tamam, siz onları orada tutun. İyi de kardeşim, Türkiye bunlarla ilgili birçok sorun yaşıyor. Ülkede bir sürü sıkıntılar meydana geliyor. Avrupa bunları görmezden geliyor ve zaten bu onlar için sorun değil. Bu tamamen Türkiye'nin baş başa kaldığı büyük bir sorun yumağı haline geliyor. Ama baktığınız zaman 5,5 milyon Suriyeli'ye karşılık Almanya 100 bin tanesini alıyor. Ama 100 bin tane içerisinde de kaç tane sporcu, kaç tane eğitimci, kaç tane uluslararasında Almanya'nın kendi başarısıymış gibi gösterilmesine vesile olacak mültecileri alıp eğitip ve tüm dünyaya kendilerini bu şekilde gösteriyorlar. Şimdi keşke Türkiye'de en başta yapmış olsaydı arkadaşlar. Yani biz de mesela Suriyelilerden tıpkı Almanya'nın yaptığı gibi eğitseydik, donatsaydık onları arkadaşlar, eğitim verseydik, burs verseydik. Bugün Tokyo Olimpiyatlarında ve diğer spor dallarında sanki bu insanlar hani sanki değil de hani Türkiye'nin başarısını biz bu şekilde gösteriyoruz. Yoksa hani kimse bizi bugün alkışlamıyor. Helal olsun size, 5,5 milyon Suriyeli'ye baktınız, insanlık dersi verdiniz bilmem ne falan değil. Bugün Tokyo Olimpiyatlarında bütün dünya Almanya'yı alkışlıyor. Bütün dünya Yusra'yı alkışlıyor. Peki Türkiye'ye baktığımızda ne oluyor? Sahillerden nargile içen başıboş insanlar.
Ondan sonra toplumsal olayların sık sık artması, tacizlerin artması, sürekli mahallelerde kavgaların artması, sürekli İstanbul'un başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin birçok şehirde, birçok metropolünde simgesel yerlerde bakıyorsun olaylar çıkıyor. Biraz daha olayın derine indiğin zaman altından bir mülteci mevzusu çıkıyor ve toplum ciddi anlamda bu konuda şikayetçi arkadaşlar. Umarım Türkiye Suriye meselesini 2010 yılından yaptığı hataları en azından, tabii bu konuda ben şöyle düşünüyorum. Biz bu konuda biraz ipin ucunu kaçırdık ama en azından zararın neresinden dönersek dönelim kârdır mantığıyla hareket ederek artık Suriye meselesine, Afgan mülteci meselesine, genel olarak bütün sığınmacı meselesine yepyeni bir sayfa açılmasını ben umut ediyorum ülkem adına. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu çektiğim ilk video bu arada. Videonun süresi vesaire tamamen sizden gelen tepkilere bağlı olacak arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.